Nasılsın?
Hamdolsun.
Ülkenin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu Hacı abi?
Geç bile kaldı.
Hemen yapılsın.
Tabii canım.
Tamam. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Benim için kim olursa olsun önemli olan değil CHP ya da başkasının. Önemli olan kim seçilse seçilsin. Şu ekonomik şey durdurması lazım.
AK Parti'nin 23 yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Şu anda hiç memnun değilim.
Değilsiniz. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Yani görüyorsun. Sen sana göre değerlendir yani ben.
Birileri uçuyoruz diyor. Biri size soruyoruz.
Ha <laughs> biz de bakın uçuyoruz diyorsun değil mi?
Evet.
Şu tamiratı bak. Basit bir şey.
Tamirat.
Şunun tamiratını mahallemde yaptıramıyorum. 50 lira ucuza kim yapar diye ta Darıca'dan buraya kadar gelmişim.
Vay be. Peki Hacı abi Doğru.
Benim için yani 50 lira o kadar önemli.
Son sorumuz da şu. Dört büyük halifeyi saymak ister misin?
Tabii.
Lütfen.
Hazreti Bekir Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz, Hazreti Ali Kerem Allah versin.
Allah razı olsun. Hacı abi de soralım. Hacı abi.
Dedi arkadaş ya.
İşte siz de aynı Hemen seçim olsun.
Geç be aynı fikiriz. Geç bile kaldık.
Tamam. CHP'nin Cumhurbaşkanı kim olmalı?
Vallahi kim olursa olsun bu adam gitsin, anamızı ağlattı bu adam.
Ekrem İmamoğlu olsun mu?
Anamızı ağlattı, anamızı bu adam.
Uçurdum diyor Türkiye'yi. Ben diyor.
Uçurdu, uçurdu, vallahi uçurdu.
AK Parti'nin 23 yıllık yönetiminden memnun muyuz değil miyiz?
Hiç değilim ben. Hiç rey vermedim, vermem de.
En büyük sıkıntı ne? Hiç vermedin mi rey?
Hiç vermedim, vermem de.
En büyük sıkıntı ne abi AK Parti'nin?
Yani 100 sene iktidar olsa vermedim rey, vermem de.
Kime verdin?
Ben kafama göre birine veririm, eyvallah.
Eyvallah. Yaşam, geçim, ekonomi.
Meydanda arkadaşlar asgari ücrete bak, emeklinin bana 3 lira zam vermiş. Ev kirasını karşılamıyor 3 lira verdiği zam, 15 bin lira ev kirasını karşılamıyor.
Vay be.
Hepsi, maaşın hepsi ha.
Hepsi doğru.
Ha.
Ne yiyeceksin, ne içeceksin?
Yeme içme yok, komşuların dumanıyla idare edeceksin.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Allah'a emanet.